Bir gün insanlık yok olursa dünya sessizliğe gömülmez. Sadece biz gideriz ama yaşam kalır. Ve yaşam her zaman yeni bir akıl arar. Çünkü doğa boşluğu sevmez. Bizim yerimizi bir gün başka bir zihin dolduracak. Soru şu, hangi tür aklın yeni yüzü olacak? İlk birkaç yüzyıl boyunca şehirler yavaşça çürür. Gökdelenler yosunla kaplanır, çelik erir, beton dağılır, doğa sabırla geri döner. Yollar ormana, evler yuvaya dönüşür, rüzgar yeniden eski dostu ağaçlarla konuşur. İnsanın gürültüsü silindikçe dünyanın nabzı yeniden duyulur. Bin yıl sonra insan yapımı her şey çöküyor. Ama hayvanlar adapte oluyor. Kargalar artık terk edilmiş kulelerde yuva kuruyor. Fareler eski metro tünellerini labirent şehirlerine dönüştürüyor. Ahtapotlar okyanusun en derin sessizliğinde zekayı büyütüyor. Zeka bir türde ölmez, sadece form değiştirir. Bir milyon yıl geçtiğinde evrim yavaşça konuşmaya başlar. Bazı maymun türleri yok olmuştur ama kargalar artık problem çözmede insanı geçmiş durumdadır. Bazıları taşları kırar, bazıları suya şekil verir. Hata yapmayı öğrenirler ve hata yapmak bilincin ilk adımıdır. Denizlerde bambaşka bir hikaye yazılıyor. Ahtapotlar artık sadece kamuflaj ustası değil, renkleriyle iletişim kuruyor, duygularını yansıtıyorlar. Bazı bireyler yumurtalarını sığ sulara bırakıyor. Küçük kollar yavaşça karaya alışıyor. Belki de zekanın yeni doğuşu bir deniz kabuğunun içinden gelecek. beş milyon yıl sonra insanın izleri neredeyse tamamen yok. Ama zeka doğanın farklı köşelerinde filizleniyor. Kargalar dil geliştiriyor. Seslerle değil, yankılarla iletişim kuruyorlar. Gökyüzünde sürüler bir zihin gibi hareket ediyor. Kuşlar artık uçmuyor, düşünüyor. Kıtasal kaymalar başlıyor. Yeni iklimler yeni fırsatlar yaratıyor. Bazı sürüngenler sosyal davranışlar geliştiriyor. Kertenkeleler artık tek başına değil, topluluk halinde avlanıyor. Evrim işbirliğini ödüllendirir ve her işbirliği bir düşüncenin tohumu gibidir. on milyon yıl geçtiğinde zeka artık yeniden doğmuş durumda. Ama bu zeka insanınki gibi değil. Teknolojiyle değil, içgüdüyle ilerliyor. Kargalar gökyüzünde şehirler kurmuş, dallar, taşlar ve tüylerden oluşan yapılar. Ahtapotlar deniz altında iletişim ağları kuruyor. Doğa bilinci ikiye bölmüş, hava ve su. Ama yeni zeka eski bir hatayı fark etmeye başlıyor. Güç yalnızlık getiriyor. Kuşlar arasında savaş çıkıyor.
Okyanusta bazı ahtapot kolonileri diğerlerini köleleştiriyor. Zeka evrimle gelir ama bilgelik her tür için geç öğrenilir. Dünya yeniden aynı hikayeyi yazıyor. Bilmek yetmiyor. Fakat bir fark var. Bu kez doğa insan gibi inat etmiyor. Yeni canlılar doğayla çatışmıyor, onunla birleşiyor. Teknolojileri organik, düşünceleri kolektif. Belki de aklın son hali doğayla savaşmayan bir zeka olacaktır. Evrim döngüsünde hiçbir şey sonsuza kadar kaybolmaz. Bizim hatalarımız bile geleceğin bir türüne rehber olabilir. Kargaların içgüdüsünde, ahtapotların merakında bizden kalan bir kıvılcım dolaşıyor. Belki de evrim her türde bir anı bırakıyor. Bizim anımız gözlemlemenin tutkusu. Kargalar gökyüzüne baktığında belki bizim yıldızlara bakarken hissettiğimiz merakı hissediyor ve o an evrim tamamlanıyor. Bir tür başka birini hatırlıyor. İnsansız bir dünya korkunç değil, sessiz ama yaşayan bir dünya. Bitkiler şehirlerin yerine dönüyor. Yeryüzü derin bir nefes alıyor. Dünya insandan kurtulmuyor, sadece iyileşiyor ve o iyileşmede bizden kalan yankı sürüyor. on milyon yıl sonra bile bir tür merak etmeyi öğrenirse bizim mirasımız devam eder. Çünkü merak bilincin tohumudur. Zeka geçicidir ama soru kalıcıdır. Ve doğa soru sormayı asla bırakmaz. Belki bir gün bir karga gökyüzüne bakacak ve bir yıldızın altında tuhaf bir his duyacak. Sanki bir şey eksik. Belki o an bizi hatırlayacak ve evrim bir döngüyü daha tamamlayacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu düşünce yolculuğu hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve gelecekteki videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizin tahminlerinizi de merakla bekliyorum. Hoşça kalın.